Bu o piyasada aynen o piyasada en çok kızdırdığın adam Eşo'ydu.
O zaman sen bizi trolledin.
Trollendin.
Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Selim Altın. Gezelim görelim bedava yemek yiyelim serimize devam ediyoruz. Videonun içeriğini açıklamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoya yorum like atmayı unutmayın. Şimdi videonun içeriğine geçiyoruz. İlk defa izleyenler için bir açıklama olsun. Bizim içeriğimiz şu. Biz internetin fenomen yemekçilerine gidip onların yemeklerini yiyip onların yemeklerini kötülüyoruz ve onları kızdırıyoruz. Bizim böyle bir formatımız var. Bugün de Adana'dayız. Adana'da bir midyeci kardeşimiz var. Güler Midye. Kardeşimizin şöyle bir özelliği var. Sürekli gülüyor. Yüzü sürekli gülüyor, sürekli güleç ve böyle sinirleri alınmış sakin bir adam, mutlu bir adam. Sosyal medyada zaten gülen midyeci olarak da biliniyor kendisi. Şimdi ona geldik, onu kızdırmaya çalışacağız. Ve Türkiye'de cheddar peynirli kokoreci icat eden adam kendisi. Şimdi yanına gideceğiz ve kokoreç yiyeceğiz, midye yiyeceğiz. Sonrasında yediklerimizi kötüleyeceğiz ve onu kızdırmaya çalışacağız. Hadi gidelim, onu da trolleyelim. Gezelim görelim bedava yemek yiyelim adlı programda Gülen Midyeci'nin yanına geldik.
Hoş geldin abi.
Kendisi sosyal medyada sürekli böyle gülmesiyle, mutlu olmasıyla meşhur. Seni gülen midyeci olarak biliyorlar değil mi?
Evet, aynen abi.
Zaten dükkanın adı da Güler Midye.
Güler Midye? İsmim Güngör, soyadım Güler. <laughs> Ama öyle tanıyorlar.
Oh! Ama daha çok böyle sürekli böyle gülmesiyle biliniyor kendisi.
Ay, aynen öyle, aynen öyle.
Nasılsın kardeşim?
Çok teşekkürler abi, hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Kendimizi tanıtalım sana. Ben Türkiye'de gerçek anlamda gurmeliği yansıtan tek kişiyim.
Evet. Evet.
Yani şöyle söyleyeyim, Türkiye'de bu işin eğitimini almış, gerçek gurme olan ve YouTube kanalı olan tek kişiyim. Yani hani gurme olduğunu iddia eden, eline kamerayı alıp böyle mekan gezen tipler var.
Evet. Bir iki bir şey çeken var.
Aynen, onlar gurme falan değil. Ben gerçekten gurmeyim. S S K Moskova Üniversitesi'nden mezunum ben. Ve şunu da belirteyim, bu işin eğitimini alan nadir insanlardan biriyim.
Cheddarlı kokoreç yedireyim abi.
Onun mucidi de sen misin?
İlk ben yaptım. Ondan sonra herkes ilk biz yaptık dediler ama ilk biz yapan biziz.
Arakladılar.
Aynen.
Allah'ını Allah'larından bulsunlar.
<laughs> Yok abi, bulmasınlar.
<laughs> Ya adam ne kadar iyi niyetli ya.
Aynen. Bir de sıcak.
Araklamışlar senden.
Hayırlısı ya abi.
E, beddua edelim.
Olsun, niye? Bir şey olmaz ya. Ne olacak? Yok etmeyelim ya, estağfurullah, olur mu?
Dükkanları yıkılsın.
Yok.
<laughs> Tamam hadi etmeyelim.
<laughs> Bir de sıcak midye yedirelim.
<laughs> Bir de sıcak midye yiyelim.
Aynen. Biraz sabahın içine limon al.
Dayı nasıl midye? Güzel mi?
Hı?
Güzel mi midye?
Her gün üç tane ye.
Midyeleri hazırladık ama şimdi ne yapacağız? Kardeşimin icadı olan cheddar peynirli kokoreci yapacağız.
Kokoreç yapalım.
Şimdi tadım bölümüne geçiyoruz. Arkadaşlar tadım bölümüne geçtik. Şimdi namı değer sevgili Gülen Midyeci kardeşimle birlikte ürünlerin tadına bakacağız.
Aynen.
Puan vereceğiz. O zaman başlıyoruz.
Bu domatesli olan, ee, dediğim gibi normalde kokorece asla domates girmez.
Domat- domatesli. Hı hı.
Ama biz bizim Adana'da domates kültürü biraz yaygın olduğu için ve kebaplarda genelde salata tarzında kullanıldığı için kokorece soğan bile koyanlar var ama biz tabii ki koymuyoruz.
Hı hı. Kokorece soğan ilk defa duydum.
Aynen var.
Ustam şöyle söyleyeyim. Domatesten mi bilmiyorum ama e, tam tadını alamadım kokorecin. Yani domatesten olabilir.
Evet. Olabilir.
Yani o damağımda o tat tam yayılmadı. Bir daha bakalım tadına. Yok. Yani hiçbir şekilde domatesli kokoreci hiçbir şekilde e, şey yapamadım.
Sadeyi beğenemedim.
Beğenemedim. Yani o damak tadı bana pek hitap etmedi domatesli kokoreç. Sade olanı bakacağız. Sade cheddar peynirli. Domatesli olan kokorece hemen bir puanlama yapalım.
Tabii ki.
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Domatesli kokoreç bence hoş olmamış. Güzel değil. on üzerinden puanım üç. O da emek verildiği için sonuçta bir emek verdin kardeşim.
O derece kötü yani.
Baya hani baya kötü. Domatessiz <clears throat> net tadı aldım. Şöyle söyleyeyim. Hiç beğenmedim ya.
İnanmıyorum abi beğenmediğine.
Niye ki?
İnanmıyorum yani.
Gerçekten ee, hiç beğenmedim ya, öyle söyleyeyim.
Canı sağ olsun.
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, kokorecin tadı hiçbir şekilde anlaşılmıyor. Peynir yakışmış ama hani kokoreçte bir yavanlık var. Kuzu kokoreç değil mi bu?
Ne gibi? Tabii ki.
Ne bileyim, kuzu kokoreç bu kadar yavan olmaz ya. Bu kadar lezzetli olmaz yani.
Lezzetsiz abi, ekmeği yiyeceğim.
Mecbur yiyorum ki hani
Karnımı doyurabilmek için. <laughs>
yok ondan değil, puan verebilelim. Yani sonuçta ne için geldik?
Puan verebilmek.
Tadıma geldik, puan vermeye geldik. Ya bu arada sen yediğin lokmayı mı saydın cidden?
Yok, yok abi ya. Estağfurullah.
Vallahi ya şeyse bırakırım yani.
Yok estağfurullah.
Yemem. Vay be. Ya Adana misafirperver derler ama lokmamızı saydılar yani.
Lokmamızı saydılar. <laughs>
Vallahi lokmamızı saydılar. Bence kokoreçte bir problem var. Bir de tam iyi yıkanmamış galiba. Hafif bir koku aldım ben. Yani sonuçta herkesin kendi malı tabii ki.
Karalaması.
Kötü demez ama kokoreç iyi yıkanmamış.
Doğru. Peki.
O kokudan dolayı insanı böyle bir rahatsız eden bir havası var. Puanım on üzerinden üç yani. O da artık.
Onu daha çok.
Yani o da şöyle beğenmekten kastım. Hani bunda kokorecin tadını tam alamadım. Bunda aldım.
Onda aldın.
Aldığım için de hani o kokorecin o yavanlığı ve çok iyi yıkanmamasından, kokmasından dolayı biraz hayal kırıklığı uğrattı. Kokorecin kokusunu burada domates biraz kapatmış. O yüzden net alamadım.
Ondan üç.
O da on üzerinden üç.
Peki.
Ee, midyeye geçelim mi?
Canı sağ olsun. Geçelim.
Hadi midyeye geçelim.
Sıcakla başlayalım, soğukla başlayalım.
Soğukla başlayalım. Midye ile devam ediyoruz arkadaşlar. Kardeşim zaten midyesiyle de meşhur.
Aynen.
Dükkanın adı Güler Midye zaten.
Güler midye?
Kardeşim kırılmazsan, yanlış anlamazsan hayatımda yediğim en kötü midyeydi be.
<laughs> Ya abi sen de hepsine kötü. Hiçbir iyi bir ürün yok dükkanda.
Lokmamızı saydıktan sonra birazcık bizim için bir şey oldu, hayal kırıklığı oldu.
Ya estağfurullah, öyle şey olmaz.
Sıcak midyeyle devam edelim mi?
Tabii ki edelim.
Tamam, sıcak midyeyle devam edelim. Takipçilerim beni bilir. Güzele güzel derim, kötüye kötü derim.
Kötü. Peki.
Aynen. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, sıcak midye gerçekten başarılı. Kokoreç ve soğuk midye çok vasat. Kesinlikle burada gelip onları tercih etmem ben. Hani yemem yani. Yesem de masada bırakır giderim. Hani hesap ödemem. Ama sıcak midye yerim. Özellikle buraya gelecek olanlar varsa Turgut Özal Bulvarı mı da geçiyor geçiyor buraya?
Evet abi.
Turgut Özal Bulvarı'nda biz İstanbul'dan geldiğimiz için Adana'yı çok iyi bilmiyoruz. Ee, kokoreç tercih etmeyin. Soğuk midye yemeyin ama sıcak midye bence yiyin derim.
Diyoruz.
Ee, genel olarak mekana puanım on üzerinden dört. O da sıcak midyenin hatırına.
Beş bile değil.
Yani on üzerinden dört.
Beğendiremedim yani.
Yani öyle. Hani çünkü şöyle bir şey var. Şimdi ben Allah'tan korkarım. Olmayan bir şeyi burada yalan yanlış översem ve insanlar buraya gelip yiyip tadına bakıp bana arkamdan senin övdüğün bu muydu derse ben öbür tarafta bunun hesabını Allah'a veremem.
Yerse
Teşekkür ederim.
afiyet olsun.
Sağ olasın. Bizi güzel de ağırlamadın aslında.
Neden abi Allah?
Yani ama bir şey söyleyeyim mi sana?
Senin için nerelerden geldim buralara?
Bu arada arkadaşlar, evet bizim için normalde arkadaşımız gitmiş. Biz e, geldik dükkana, yoktu. Telefon ettiler, çağırdılar. Sağ olsunlar.
Öyle geldi.
Aynen öyle geldi. Ama şöyle söyleyeyim. Keşke gelmeseydin ya. Vallahi sana da şey oldu ha.
Niye abi? Çok zoruma gidiyor abi sen böyle deyince.
Vallahi keşke gelmeseydin.
Vallahi canım sıkıldı.
Olsun, canı sağ olsun. Senin güler yüzün yeter.
Canım sıkıldı. Vallahi.
Güler yüzün yeter.
Peki. Gideyim ben abi o zaman.
<laughs> Ya ben sana kurban olurum ya. Ya sen tamam sürekli adam gülen midye, gülen midyeci olarak ünlüsün de bir adam bir kız ya.
Vah.
Bir kız ya.
Yok abi.
Bak bir de yapılısı şöyle bir sağdan çıkart bir tane. Şöyle bir şöyle bir kafam şurada gitsin gelsin gitsin gelsin gitsin gelsin senin yumruğunun arasında.
Yapamıyorum abi, ben elimde değil ya.
Allah Allah.
Vallahi.
Ya arkadaş neler neler söyledim desene bir şey. İşte misafirperverlik. Adana misafirperverliği abi. Manyağın bir tanesi geliyor, ne var ne yok kötülüyor ama yine de adam e, baksana kalbimizi kırmıyor.
Aynen öyle. Ama kızmadım abi.
Seninle uğraştık. E kızmıyor ki, ben ne yapayım ya, çok uğraştım.
Ama ben YouTube'dan filan seni takip edip gördüğüm için biliyorum abi.
<laughs> O zaman sen bizi trolledin.
Bu o piyasada aynen o piyasada en çok kızdırdığın adam Eşo'ydu.
<laughs>
Trollendin.
Adana'da.
Ya ama biz trollendik bu sefer.
Aynen.
Sen biliyor muydun cidden?
Vallahi seni görünce zaten anladım abi.
Ya bu sefer biz trollendik valla.
Aynen.
Trolleyemedik, trollendik bu sefer.
Aynen.
Yediremedik, biz yedik.
Ama normal standartta da sinirlenmiyoruz. Gülüyoruz, bu şekilde gönderiyoruz. Tekrardan bekliyoruz diyoruz.
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, hayatımda ilk defa cheddarlı kokoreç yedim. Gerçekten çok lezzetliydi. Domatesle de yerim, sade de yerim. Benim için fark etmez. İkisi de güzeldi. Midyeye zaten laf yok. Adamın midyesi meşhur zaten. Ve ekstradan bizi trolledi, kandırdı bizi.
Yapacak bir şey yok. Bu sefer biz trollendik yani. Bu videoyu da öyle atacağım.
Yok abi estağfurullah. Ama öyle at abi, bekliyorum.
Vallahi öyle atacağım. Ya bizde yalan dolan yok yani.
Vallahi tamam.
Ben takipçilerime diyorum hani ben asla kurgu video çekmem.
Aynen.
Çekmeyeceğim de. Biz trollendiysek onu da öyle atarım.
Biz oynadık ama.
Ha.
Biz oynadık bu sefer.
Sen, sen bize yedirdin.
Aynen.
<laughs>
Ama takip ediyorum yani seni. Ne yapabilirim?
Nereden bileyim ben?
Görüyorum sen İstanbul'dasın, biz buradayız ama görüyorum yani. Instagram'da, YouTube'da.
Eyvallah, yapacak bir şey yok. Ve tabii ki videoyu beğendiyseniz yorum like atmayı, ayrıca kanalımıza
Abone olmayı unutmuyoruz. Herkesi de e, mutlaka YouTube kanalına abim bekliyoruz. Bu videoyu izledikten sonra da senin dediğin gibi yorum yapsınlar, bizi eleştirsinler. Adana'da da Turgut Özal bulvarındayız. Herkesi buraya bekleriz.
Kötü trollendim ya.
Aynen. Çok canım sıkıldı.
Kötü kötü. Vallahi can. <laughs>
Aynen. Ama normalde de sinirli sinirli bir yapım yok abi. Hani.
Neyse, sağlık olsun. Bu sefer biz yedik. Sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.